İmparatorun Bülbülleri. Güzel bir sarayda kocaman bir bahçe varmış. Bu bahçede dünyanın en güzel çiçekleri yetişirmiş. Bu bahçe öylesine genişmiş ki sonunu kimsecikler bilmezmiş. Çok güzel sesli bir bülbül bu bahçede yaşarmış. Her gün şarkılar söyleyerek tüm dinleyenleri büyülüyormuş. Bu kuşun ünü ülkenin dört bir yanına yayılmış ve sonunda Çin İmparatoruna kadar gelmiş. İmparator vezirini çağırmış. Ülkemde hem de benim bahçemde bir bülbül varmış. Çok görkemli bu kuştan niçin söz etmediniz bana? Bu kuşun hemen getirilmesini istiyorum demiş. Vezir böyle bir bülbülün varlığından habersiz, onun hakkında bir malumatım yok. Yine de bu kuşu bulup size getireceğim demiş. Sonra da kuşu aramak için oradan ayrılmış. Vezir şaşkınmış. Bülbülü nasıl ve nerede bulacağına dair bir fikri yokmuş. Oturup kara kara düşünmeye başlamış. Bir kız vezire bülbülün yerini bildiğini söylemiş. Hep birlikte kuşun öttüğü ormana varmışlar. Güzel sesli bülbülü aramaya başlamışlar. Bu sırada bülbül bir ağacın üzerinde duruyormuş. Kız kuşu hemen tanımış. Güzel bülbülcük demiş kız. İmparator şarkılar söylemen için seni sarayına çağırıyor. Bizimle gelmek ister misin? Hem de sevinerek gelirim diye cevap vermiş bülbül. Bu benim için büyük bir onurdur. Saraya gelen bülbülü altından bir kafese koymuşlar. Herkes gözlerini bu kuşa çevirmiş. Bülbül bu sırada güzel sesiyle ötmeye başlamış. Öyle güzel ötüşü varmış ki imparator ağlamaya başlamış. İmparator kuşu çok sevmiş. Her gün bu kuşun şarkılarını dinliyormuş. Kuş da mutluymuş. Bir süre sonra imparatora robot bir kuş gelmiş. Üzerindeki düğmeye basınca şarkılar söylüyormuş. İmparator artık robot kuşu dinliyormuş. Güzel sesli kuşun canı sıkılmaya başlamış. Bir gün kimselere söylemeden ormana doğru uçup gitmiş. O günden sonra herkes robot kuşu dinlemiş hep. Bir gün robot kuş aniden bozuluvermiş. Çok uğraşmışlar ama bir türlü onaramamışlar. Ne yapsalar kuş bir daha hiç ötmemiş. Onu kaldırıp çöpe atmışlar. Ülke halkı bu duruma çok üzülmüş. Aradan bir sene geçmeden imparator hastalanmış. Bülbül sesi duymadığı için yatağa düşmüş. Doktorlar yakında öleceğini söylüyorlarmış. Halk iyileşmesi için ona iyi dileklerde bulunuyormuş. Bu sırada sarayda güzel bir kuş sesi duyulmuş. Hasta imparator gözlerini açmış. Bu kızın saraya getirdiği kuştan başkası değilmiş. Kuşun ötüşüyle imparator iyileşmiş. Kısa bir süre sonra da ayağa kalkmış. O günden sonra bülbül güzel sesiyle hep ötmüş. İmparator onu yanından hiç ayırmamış. Gittiği her yere onu götürmüş. Halk onunla birlikte bu kuşu dinlemiş. Böyle bir kuşa sahip oldukları için de kendileriyle övünüyorlarmış.